Herkese merhabalar. Ben farmasi makyaj artisti Burcu Öğütçü. Bugün sizlere doğru fondöten seçimi nasıl yapılmalı onu anlatacağım. Günlük yaşantınızda tercih edeceğiniz fondöten ya da B B kremleri tamamen elde etmek istediğiniz sonuca göre tercih etmelisiniz. Yani bu noktada baz almanız gereken konu aslında cilt tipiniz olmalı. Kuru bir cilde sahipseniz bizim size önerimiz Luminous Serum Fondöten olacak. Bu fondöten içeriğindeki özel bileşenler sayesinde, serum içeriği sayesinde cildinizde gün boyu nemli bir doku bırakırken aynı zamanda tamamen pürüzsüz bir cilt zemini elde etmenizi sağlayacak. Oldukça ince yapısı sayesinde kat kat uygulayarak kapatıcılığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yağlı bir cilde sahipseniz de kullanmanız gereken fondöten Stay Matte fondöten olacak. Bu fondöten yağsız formülasyonu sayesinde cildinizde gün boyu sebum kontrolünü sağlarken aynı zamanda da gözeneklerinizi minimize etmenize yardımcı olacak. Eğer fondötenden beklentiniz yüksek örtücülükse bizim size tavsiyemiz V F X Pro fondöten olacak. Bu fondöten özel formülasyonu sayesinde cildinizde kendiliğinden filtrelenmiş bir görüntü etkisi sağlayarak selfielerinizde en iyi arkadaşınız olacak. Fondötenlere ek olarak günlük yaşantınızda B B ya da C C kremleri de tercih edebilirsiniz. Eğer çok daha doğal, taze ve canlı bir görüntüden hoşlanıyorsanız B B krem kesinlikle bunun için doğru bir tercih olacak. Yoğun nemlendirme özelliği sayesinde gün boyu cilt dokusunda pürüzsüz ve canlı bir görüntü bırakırken aynı zamanda gözeneklerinizi tıkamaz ve cildinizi gün boyu nemli tutmaya yardımcı olur. Yarı mat bitiş sağlar, ortadan artırılabilir kapatıcılık elde edebilirsiniz ve bütün cilt tipleri için uygundur. Eğer cildinizde renk eşitsizlikleri mevcutsa C C krem sizin için doğru bir tercih olacaktır. İçeriğindeki multimineraller sayesinde cildinizi pürüzsüzleştirir, yağsız formülü ağırlık yapmaz, gün boyu kalıcıdır, her cilt tipi için uygundur. Gün içerisinde cildinizde parlama problemi yaşıyorsanız bizim size önereceğimiz ürün Doktor Cevdet Tuna'nın Çay Ağacı Özlü B B Kremi. Bu ürün doğal çay ağacı yağı ile formüle edilmiştir. Doğal mat bir sonuç elde etmenizi sağlar. Gün boyu kalıcıdır. Ortadan artırılabilir kapatıcılık elde edebilirsiniz.